Belin ağrıyor mu belin? Yok. Tamam da iyi ya. Tamam tamam. Tamam. Ağrıyor mu belin?
Yok yok.
Ağrımıyor.
Sen
Oğlum. Sende kimliğin var mı anam?
Yok.
Neresi?
Ahmet, Ahmet.
Sen buna geç.
Bir de bu da. Önce bu tarafa geçelim olacak ya.
Teyze hareket etme. Teyze hareket etme sen biraz.
Kardeşim bir tane bunda var.
İki tane var.
Nerede var mı hocam bir şey? Tamam. Tamam.
Hocam kafadan da iyi.
Yavaş hareket etme. Ya biz seni göndereceğiz. Nereye alacağız? Korkma bir yerim açık değil teyze. Bunda bir şey var mı?
Ayağını uzat, ayağını uzat. Şunu uzat, şunu, şunu. Tam bunu uzat.
Burada daha çok fazla olur. Çünkü buraya yaya geçiyor.
Bu bacağını uzatabilir misin?
Şunu uzat, şunu.
Açın abi. Abi şuradan tutar mısın? 1, 2, 3,
Hadi, hadi şuradan. Hadi.
Teyze.